Haydi. Haydi. Haydi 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 haydi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Sınıfçılar, uzun hocacılar. Benim kalbime çok var acılar. Ah sınıfçılar, vah sarışınlar. Benim ortamda hocalar hep tiki. Çözdüm orada binlerce soru tipi. Ah beyim yandın gibi, biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar var, sınıfçılar. Ya da esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar, babayla zor yarışırlar. Atanan kim var? Şu anda kutuplardayım. Atanan kim var? Ay, bulutlardayım. Lakabım baba uzun hoca ses. Sorular uzun, her yer tümsek. Bitmese de soruları çözsek. Soruların hepsini tak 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 tak. Atanan kim var?
En kalitelisi de bende var var ah.
En güzel sorular bende var. En iyileri de bende var. En kalitelisi de bende var, bende var. Kundurlar geldiler, uzun hoca neredeler? Uzun gecelerde hep tutan sorular. Come to the home baby, 1000 dolar. Uzun geceler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver uzun hoca iş. Dedim ona bende o ciş var. Araç var bende, STV var. Senin eski manitanda diğerleri var. Aradım maninin biri. Bebeğim, sonra gelirim geri.
Oh, benim hocam bir felaket aşkım. Ne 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 ne. Oh, benim kafam felaket dolu aşkım. Ne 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 ne.
Yine hep çözdüm, takıldı sorular. Sınav köpekleri çok akıllı. Tesisat uzun babayı full çalar yaptım tek.